Herkese merhaba arkadaşlar. FC Mobile'in yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda 2 günlük bir paket açılımı ve sonrasında da Futiverse etkinliğin yeni haftası gelecek. Onu inceleyeceğiz. Onun görevleri değişirse o görevlere bakacağız. Şimdi bugün açacağız. Yarın Perşembe, yarın değişecek. Paket açılımından başlayalım. İlk uzatmalardaki o 250'likleri açacağım. 3 tane hakkımız var. Dediğim gibi her gün bunu söylüyorum zaten. Bu paketi istemiyoruz. Şu veya bu. Hadi bakalım. Biraz şans. Oo, 105'lik. Gayet iyi. Bak ilkinden ilk istediğimiz geldi. Şimdi isteğimizi arttıracağız tabii ki hemen. Şimdi bu sefer parça. Hadi bakalım. 105'lik aldık. 104 üstü diyorduk. 105'liğimiz geldi. Şimdi parça ver bize. Hadi bakalım Konate'yi alalım. Sonuncuyu da vurduk hızlıca. Parçayı aldık. Sağdaki parça olsun. 92'lik var. Onu alalım. Çalhanoğlu da aslında güzel. 92'liği daha yüksek fiyata satabiliriz diye düşünüyorum. Buradan çıkalım. Ödüllerimizi bir alalım. Satılamaz. Tamam, bunu dönüştüreceğiz. 4,5 milyon. Güzel. 5 milyon kasmışız. Şimdi geldik mağazamıza. 3000'lik paketimizi açalım. Evet, 3000'lik paket burada. Hadi bakalım. Şöyle bir yola gidelim. 110, 111, 112, 113 bastık. Puan geldi. Bizde olmayan bir şey çıktı. Garanti. Şurada tümünü aç diyebiliriz. Hadi yola götür bizi. Aynen yola gittik. Hadi bakalım. Sağ bek. İkon. 110 olma. 112 geldi. Mikel Laudrup çıktı. Sağ bek 112'lik, hayırlı olsun. Bu çıktığına göre biz defansı dörtlüye çevirebiliriz. Bir de sol bek lazım tabii. O da gelirse çok iyi olur. Futiverse'ün en iyi paketini açmış olduk biz şu an. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Mikel Laudrup. Görüyorsunuz bir sonraki güne 3 saat 50 dakika var. 3 saat 50 dakika sonra yeni paketi açıp Futiverse etkinliğinde yeni haftada neler olacak onları bir inceleyeceğiz. Sonrasında maçlarımızı oynayıp videomuzu tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, Perşembe gününe girdik. Yeni bir etkinlik geldi Japonya ile ilgili. Bunu bugünün veya cumartesi gününü artık yetiştirip bir videosunu hazırlayacağım. Ve Futverse'de de ikinci haftanın futbolcuları geldi. Mesela Nesta benim çok ilgimi çekti. Stoper ve 800'e satılıyor. Gayet iyi, bunu alabilirim. Bu kafamda. Sonrasında yine Gullit gelmiş ama Gullit 1500 bence pahalı. Bakıyorum şu 800'lük çok mantıklı geliyor bana. Tekrar ana sayfaya gelelim. Maçımızı oynayalım. Böyle biletimizi aldık. Maçımızı oynamadan önce paketleri açalım. Paketlerimizi açtıktan sonra da bu sefer gidip maçlarımızı oynayalım. Sebebi şu, iyi bir şey çıkarsa bunu da kadrolara ekleriz. İlk uzatmalar yerinden şu 250'lik olanlardan bir 3 tane açalım bakalım bir şey gelecek mi? Şuradan 3 tane açacağız. Birinciyi vurdum. Yine hedefimiz 104 ve üstü olandan veya parça art. Gelmedi. Şu Barnes'i alalım. Bir daha vurduk. Parça veya ortadakinden istiyorum.
Burada da yok. Oblak olabilir. Oblak alalım. Bunu da vurduk. Israrla hiçbir şey çıkmıyorsun. Haydi Del Piero olsun. Şimdi geldik mağazamıza. Şimdi biz böyle paket açıyoruz ama isterseniz hani böyle 5-10 hesap kasıp 5-10 hesapla her gün paket açımları, şu 3000'lik paketten her gün açarak video da çekebilirim. Çünkü FC Mobile'in videolarını izliyorum. Genelde video çeken arkadaşlar 10 tane hesap var mesela. İşte her birinden giriyor 3000'liği açıyor. İşte uzatma fişleri varsa uzatma fişlerinden açıyor. Böyle mi istersiniz? Veya bir tane hesabı oynayıp ona 3000'lik paketi açıp sonrasında bir etkinlik varsa etkinliği oynayarak mı video istersiniz? Bunu da yorumlara yazarsanız memnun olurum. İlk şu 3000'likten başlayalım. Sonra şu sağ tarafta görüyorsunuz 110-113'lük yani 15.000'lik paket var. Bunu da açacağız. Şuradan bir deneyelim şansımızı. İlk kısmı geçelim zaten. Burada bir şey yok. Şuradan yola gitmek istiyorum. 108'lik verme bana. Yeni karakterler geldi. Maalesef. Dendoncker geldi. Bu zaten vardı. Bundan bir şey alamadık. Şimdi bir önceki 110-113'ten 110'luk almıştık. Artık buradan 112 veya 113'lük almamız lazım. Nesta gelirse çok iyi olur. Bakıyorum yine forvetimiz gelirse olur. Ya buradaki 113'lerin hepsi benim oyuncum olarak oynayabilir. Bunlarda hiç sıkıntı yok. Kaleci belki yani olmayabilir. Zaten bizde Courtois var diye kaleci olmayabilir. 15.000'liği vurdum. Hadi bakalım. Kaç puan aldık göremedim ama az sanırım. 110'luk mu aldık? Burada yine tümünü açıp geçelim. Her türlü yola gideceğiz. Güzel bir şampiyon gelsin. Sol kanat. Marsilya 110'dur büyük ihtimal. Tanımıyorum çünkü. Aubameyang. Evet, yine başardık ve 110'luk almayı başardık yani. Tebrik ediyoruz kendimizi. 15.000 cevher boşa gitti sayılır. Şimdi etkinliğe tekrar dönelim. Döndüm etkinliğe. Şu maçımızı bir oynayalım bakalım. Yine Hazard'ımızı seçtik. Şu 2-1 olan maç dakika 65. Aynen bunu oynayalım. 100 fişimizi alalım. Sonra direkt Hazard'ın oyununu oynayalım. Rivaldo'dan uzak köşeye güzel bir gol geldi. 3-1 oldu. Evet, maçı 3-1 kazandık. Hemen 100 ödülümüzü alalım. 100 Futverse fişi geldi. Şimdi gelelim Hazard oyununa. Bizden ne istiyor? Top sürme. Chelsea 2 gol at. Tamam. Hemen geldik. Chelsea ile ilgili bir takım kurdum. Onu bir göstereyim size de. Öyle 92'lik. İlerisi full Chelsea. Görüyorsunuz. Arka tarafta benim 118'likler var işte. 118'liklerle ön tarafı top taşıyıp öyle maçı kurdum. Bunları 2 gol attırıp sonrasında da 15 kere topu sürme görevini yapınca kazanmış olacağız. Hemen maça geçelim. Şimdi görevlere tekrar bakalım. 15 top sürme var. Chelsea oyuncusuyla 2 gol at var ve maçı kazan var. Maçı kazan isteğe bağlı.
Bir tehlikeli pozisyonda. Hala vurabilir.
Çok iyi. Araya girdi ve Palmer attı sonunda. Bakalım paslaşmamız kaç? 7. Daha 8 tane daha yapmamız lazımmış. Serice topu almamız lazım.
Daha izleyelim. Ön alanda yoğun baskı kurdular ve topu geri Kazanarak golü buldular.
Sterling ve Enzo topla buluştu. Ve normal sürede son 5 dakika. Alejandro Garnacho. Takım arkadaşlarından destek var. Mutlak fırsat.
Şut bu be.
Ve top ağlarda gol! Son dakikalara girerken fark 2 sahadalar.
2 gol attık ve paslaşmayı da tamamladık sanırım. Bu 4. denemem falan anca atabildiler.
Bugün özellikle orta sahanın kontrolünü çok iyi sağlayamadılar ve rakipleri sahada her
Yani dakika 65'ten başladığı için biraz zor oluyor. Ama düşük bütçeyle böyle oluyor anca. Gidip istiyorsanız gidin işte 200 milyona sağlam oyuncular alın. 600 cevher verdi. 100.000 jeton, 400 Futiverse fişi ve bir Futiverse bileti verdi. Büyü vermedi burada. Biz Schweinsteiger'de büyü alıyorduk. Burada alamadık. Burada yine şu bilinmeyeni açalım bakalım ne gelecek. Şekil değiştiren evren geldi. Mesela takasa gitsek bizde bu var zaten. 111'lik iki tane futbolcu istiyor. Ben sana 112'lik vereyim diyor. Bakalım başka var mı hiç? 113'lük verdiği. Hepsi 110, 111 sanırım. Yok. Şimdi ana sayfaya gelip ödüllerimizi alalım. Burayı yapmış olduk. 3 olmuş. Hemen buradan 200 Futiverse'ü de alalım. İkinci hafta görevleri gelmiş. Şurada görüyorsunuz. 30 asist yap. Gol yemeden 10 maç tamamla. Ve ilk 11'de Futiverse oyuncusu koyacaksınız. 5 maç tamamlayacaksınız. Ödüller de şöyle 80 derece, 500.000 jeton. Ve hepsini yapınca da 20 Futiverse parçası alıyormuşuz. Genelde ne durumdayız? Bunu da almamıza 2 gün kalmış. Gayet iyi. Şimdi tedarik deposuna gidelim. Elimizde biriktirdiklerimizi alalım bakalım neler alabileceğiz. Kaç paramız var ona bakalım. Şöyle 2300 var. 2300 varsa da şu ikisini alalım. Tekrar 1000 birikince de parçayı alırız. Parçada 35 parça verecekmiş. 4000 cevheri kazanalım. Ve buradan kaç veriyormuş? 300 derece yükseltme veriyormuş. Gayet iyi bu arada. Zaten bir futbolcuyu fullerken 2100 harcıyoruz. Onun 7'de birini almış olduk. Şimdi kaç kaldı bizde? 300 kaldı. Yarın büyük ihtimal 700'ü biriktirince bunu da alırız ve otomatikmen 110 birlikte açılmış olur. Bu videomuz buraya kadar olsun. En başta sorduğum soruyu hani 10 tane mi hesabımız olsun yoksa bir tane hesaptan mı ilerleyelim sorusuna cevap verirseniz mutlu oluruz. Beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.